Bir açtım, hadi bir Barışçı T V'ye bir ekmek. Bir ekmektir belki yaşamak. Lan çocuk ye şunları.
Lan caz yapma s**tim belanı ha.
Alihan ve Alihan ve E, editleri.
yiyor yiyor. Büyüyor.
Nexus dört güzel.
oluyor işte. Onun, onun kadar oluyor.
Ebelik mi?
Okşayınca o kadar oluyor. Okşa bakayım.
<laughs> Alihan ve gene. Hmm.
Gel lootla gel. Gel. <laughs> Aa var ya, bunu loot'un içine sok. Gelmiyor, belli bir mesafede bekliyor.
<laughs> Belli bir mesafede bekliyor ama değişiyor da ya.
Aa buraya bayağı beş elli altı bıraktım ha. İki tane yüz kırk dört.
Ya çok uzakta kalıyor. Ya çok dibine geliyor.
Yeni gelen, oyuna yeni gelen Hola Buddy.
Hola Buddy.
Çok tatlı müzik çalmıyor mu ya? Tam beş Bir kutu açalım şey.
Hayret oğlum. Blood. Blood ne oldu şeye Doha?
Kutu açalım.
elli bin ucu yüklemişti o.
Kanka hep yapıyor.
Doh genellikle yok lan. Doh genellikle on liralık oynayıp elli liralık tost yiyenlerden oğlum.
Doh. Yok kanka o benim.
Hayır. Hayır hayır. Doh da bunu yapıyordu. Respekt mi kazandı? Güzel. Neden S G simgesi? Neden mor? Oğlum mor rengini seviyorum. Zaten bu senenin trend renklerinden bir tanesi. İkincisi Baykuş'u da çok seviyorum. Üçüncüsü Drake'den dolayı aslında Baykuş'u çok seviyorum. Baykuş simgesi çok güzel bir simge ve bence tak, ligdeki en iyi logolardan bir tanesi bizde ve hızlı bir sürede yapılan bir logoydu o çalışma. Çok daha iyisini yapabilirdik ama hızlı bir şekilde kurmaya çalıştık her şeyi.
Gayet iyiydi abi.
Normalde Doh yapmaz öyle şeyler.
Müziğini kapatamıyoruz mu ya? Buradan kapa kapanıyor mu bir yerde? Ben hareketi durar, duramam ki.
<laughs>
Özenle toplanmış. Tekrar tebrik ettim. Lan.
Öndeki adam değil mi?
Bir an var ya hani sonra herkes bahçıvana mı?
Ahçı bahçıvana, bahçıvan şoförü.
Erçan Küreliyim ben.
Sonra hepsi uşağa.
Mavi donun var mı?
Bulut'ta dört kişi.
Pornocuyum ben. <laughs> Oy.
Döşeyelim abi.
Aynen kanka, sen bunu geçen gün bize şeyleri söyledin abi. Bu foflatlara söyledi salak gibi. Biliyorsun
değil mi? Bu şarkı aklıma geliyor.
Hayır. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Son kez bir kere daha fotoğrafınıza bakacağım. Çok güzel kızdı biliyor musunuz? Çok güzel kız.
Emir benim bir sinirlerim bozulmaya başladı ya. <laughs> Bu, <laughs> bu Yesu niye bizi yoruyor böyle?
Abi
Ben anlamıyorum.
Ben, ben yorum yapmak istemiyorum abi ya.
Herkes gibi o da gitti falan deyip buradan kurumuş bağlımı vermem yok mu? Yok ya, abartmayın. Otoboka da vermeyelim.
En soldaki adama görmek için şöyle bir tane şey atarsın, görüş atarsın. Adamı beklersin böyle birazcık. Adamı görmüşsündür, sağında bir kişi al. Sen molotof lan gerizekalı nereye atıyorsun?
Lan gerizekalı nereye atıyorsun?
Gel gel reisi lootlayalım. Oha, ilk defa gördüm lan, o neydi? Kanka kuyruğu çekersek. Ananı avradı.
Bize bize geçen gün olduydu ya. Bir vurdu anasını satayım, elli altı takla açtık, havaya inemedik. Öyle bir şey mi var ya? Bir de
Biz abi Şabak'ta tek yedik bundan. <laughs>
Bir de şey yapıyor. Siz söyleyin. Ee, baga geliyor aslında, farkında değil kimse. Birisi Sasuke geçen gün görmedin mi Bulat? on dakika oyaladı orada. on dakika.
Ha, içine içine geçti değil mi?
ha, on dakika oyaladı orada ve ikide bir üzerimize öpüyor. Normalde yaptığı bir şeydi yani. Godzilla diye söylemiyorum. Biliyorsunuz bizim bir e, akraba bağlılığımız var. Anneciğim çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, annem de bilir yani Godzilla bizim ailede var yani. Ee, ya böyle şeyler yapmaz yani bu Godzilla ama canı sıkkın bu arada, onu fark ettim.
Maymuske iyi mi?
Havaya inemedik. Ben öyle mi dedim? Olabilir. Beyin mental down var ya şu an işte. <laughs> Ekip olarak bir mental down yaşıyoruz arkadaşlar bu Ramazan ayıyla özel.
Bu, bu ara öyle ya.
Bayağı iyi.
Artık daha sakin ol, seni yerim yerim Maymuske. Ne yapar? Ne yapar? Ha?
<laughs> Tam Sasuke'ye benzemiyorum.
Anlaşılan tekli çevireceğiz. Anladın mı? E, Sasuke Evsuz oldu.
Sasuke sinirlendiği zaman çıkardığı ses çıkartıyor.
Burada uçmam yok mu? Yok değil mi ya?
Var abi, uçtum.
Niye uçacağız ki? La oradan uçarsak Başka bir yere geçeriz ha.
Oraya.
Başka bir boyutta uyanırız. Selamun aleyküm.
Oy.
Az geliyor. Kanka az gelsin zaten. Kutu açılımı yaparken kutu aç kutu açılımı yaparken şey oluyor.
Oğlum bunun arkasındaki araba niye tanıdık?
Allah aşkına.
Şey oluyor. Kanka az gelsin zaten. Kutu açılımı yaparken
Ha.
Suri Class.
falan bir şeyler oluyor, anladın mı?
Suri Class.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Ya yok mu bir ara bunu yayında izleyelim? Neyse yayın dışı izleyelim bunu bir ara ya.
Kolpaçino öyle mi ya?
Ko bir, bir Kolpaçino'muz var böyle bir yayın dışı.
<laughs> Var var.
Var ya.
Abi.
Kahkaha kahkaha tufanına gelelim, yapalım bunu.
Var
Şimdi bu noktada biraz sabırlı olmak gerekiyor.
Çok iyi abi
Rakibinizi sıcak karşılayın arkadaşlar. Sıcacık kollarınızla onu sarıp sarmalayın. Kulağına sevgi
Lan beş dakika önce de buradaydı Kozmik, halen daha burada.
gel bili Bili gel bili bili deyin. Deh deh düldül deyin ona arkadaşlar. Daha değil, daha değil, daha değil. Şimdi.
Oy. Kanka çok ay.
Sağlam pusu.
Vay bak. Ay.
Ben söverdim. <laughs> O da bir yerinde olsa.
Oo, kaç kilo var ama Kozmi? sekiz kilo almış. Büyük ihtimal militariyi temizlemiş. Bir Tane, aynen.
Temizledi. Aynen.
Bir tane adamı buldu. Bence mantıklı yapmış da.
Mantıklı ya. Tabii orada onu yapacaksın abi. Şimdi kay- videodaysan bir de.
evet, Evet biz videodayken Videodayken bu tarz hareketler çok önemli arkadaşlar gerçekten.
e, yap, onu yapman lazım.
Ee, yani dikkatli olmak lazım. Bu camperlık değil. sekiz tane kili campleyerek almamıştır yani, öyle düşünün. Ama sağlam bir küfür yedi.
Şimdi
Adım gibi eminim, yemin ediyorum sana.
Arkaya kaçıyor. Aynen. Aynen aynen aynen. Basıyorum. Koşuyorum üzerine. Gördüm rakibimi. Rakibe bir tane panzerfaust düştü.
Oğlum heyecanlanma lan.
Vural ne oluyor? Aa, kim bu yakışıklı ya?
Yılan ya. Yılan Serdar ya. Tıs.
Ulan sen ne yaşıyorsun ara ara?
Ara ara işte yıla- yılanlıyorlar, yılanları vuruyoruz kardeşim.
Kanka, yayındasın değil mi şu an? Böyle One Man Squad
Fıstıs taktiği abi.
Evet.
videosu falan da bir arada çekme, hem de yayın içeriğini yapasın.
Evet.
Böyle çok değişik kafa yaşıyorsun. Ben onu fark ettim, bilmiyorum ben fark edenler var mı ama.
Bazen kafam çok değişik kafa yaşıyor. Evet.
Evet, yani şu kafanı sağa döndürüp böyle yılan Serdar falan da ben sanki böyle bir bir hayat yorgunluğunu hissettiriyor bana sanki. Yani mecalim varmış gibi ama yokmuş gibi.
Ben ama yokmuş gibi de değil mi?
Ha.
Aynen.
Ha.
Heh, kanka o ağzı artık mimikler oynamadan oluyor bir şeyler.
Evet evet evet. Böyle fark ettiniz bilmiyorum ama bir tık bir tık Emir Emir fark ettin sen değil mi?
Yaşlılıktan kanka artık.
Böyle bir tık böyle yani o mimiği yapsam mı yapmasam mı ama aslında yapmamayı tercih ediyor ama yapıyor.
Heh,
Yani ama yapmıyor.
ama yapıyor evet.
Yani evet evet
Ama yaptığını da bilmiyor abi.
Evet.
Unutuyor.
bir tık bir tık hissettiniz mi siz de? Bir tık.
Hayat zor, zor be abi ya.
Evet.
Zor abi. Zor zor.
Sen niye oynamıyorsun turnuvada abi, cevap verirsen sevinirim. Hangi turnuva lan? Bugün Sular içinde evi de gittik, tamam. Ee, ev yol geçen anıydı anasını satayım. Baran falan işte Mehmet Ali, annem, dayım herkes geldi eve. Saçaklı Yiğit bile geldi amına koyayım.
İyi, iyi bayramlar. <laughs>
Mehmet Ali geliyor yanıma. İki tane yanında çocuk var. İkisi de benim öz yeğenim. Amcamın oğlu yani, anladın? Ne alaka, çocuklarla on beş senedir buluşmamışım. Bir anda Mehmet Ali'nin yanında çıkıyorlar falan. Sular içinde işte David People diye bir mekanda oturuyoruz. Kahve içiyoruz Sami abinin mekanda. Sular içinde çocuklar geçiyor. Onlar zaten izliyordur şu an yayını kesin. Sular içinde çocuklar, sular içinde çocuklar dedim mi la ame diye bir ses çıkıyor oradan. Öyle bir öyle bir ağız var. Çocukluğum orada geçti çünkü. Bir tane çocuk dedi ki o Barışçı. Önümüze böyle bir kafile geçiyor on beş kişilik. Ya ilk başta altı yedi kişilik.
Hepsi bir anda döndü mü?
O Barışçı, o Barışçı. Bir tanesi direkt böyle Allah'ın yok Barışçı, Allah'ın yok. <laughs> Yemin ediyorum sana bak bu ağızla. Allah'ın yok. Dedim oğlum Allah'ı niye inkar ediyorsun? Pezevenge bak dedim, sessiz ol lan. Bütün mekan bize bakıyor kardeş. Allah. Çocukları çocukları yollattık. Çocukları yollattık kardeş.
Çocuklar yapışmıştır hemen abi bayram.
Yapıştı kardeş. Dedim gelin hadi fotoğraf çekilelim ama dedim oğlum deli etmeyin. Şimdi Sami abinin mekanı, siz fazla ses çıkartıyorsunuz. Ya biz de çocukken orada büyüdük.
Ee,
Ya orada bir tık böyle biraz şey var. Biraz böyle böyle bir e, nasıl bir şey diyeyim ki ne desem yanlış ama ben kendi açımdan söyleyeyim. Böyle bir e, değişik bir hayat yaşıyordum orada ya. Tam bir sokak çocuğuydum yani. O, oradan biliyorum. Ulan çocukları dedik ki sakın kimseye söylemeyin ve gidin buradan. Tamam. Yani dedim uğrayacağım yanınıza. Bizim çocukları yollattı işte bunları. <laughs> Kardeş bunlar içi ileriye gitti. Bir aşirete seslendirir. Bir aşiret. Bak sana diyorum. O an video atsam yemin ederim on bin görüntülenme yaparlar. O kadar de- değişik bir kadro vardı yani orada, anladın? La Allah'ın yok, la Allah'ın yok. Gelen giden Allah'ın yok diyor ya.
Her milletten insan var.
Her milletten insan var ya. Böyle hepsinin tek dediği şey şu.
Sasuke'ye kışkırtma yap. Sasuke'yi sünnet et. Sasuke'yi delirt. Sasuke'yi ağlat. Sasuke'yi abi ağlat. Kendine video çekemezsin abi. Abi Sasuke'yi şunu yap. Sasuke'yi onu yap. Ama Allah var, bir tanesi bile Royal Pass istemedi yemin ediyorum. Birkaç tanesi sadece şey dedi işte. Ee, nedir?
Ekler misin?
Ekler misin dedi. Ben de çocuklara direkt mantıklı bir şekilde dedim ki oğlum dedim, ben size eklersem haksızlık olmaz mı diğerlerine. Bir tanesi dedi doğru diyorsun ha dedi. Sen gene de ekle abi ya dedi. <laughs> Kimse de olmaz.
<laughs> Öyle diyorlar zaten.
Dedim kardeşim olmaz öyle bir şey. Dedim ben dinimde imanımda bir insanım yani, yapamam böyle bir şey. Öyle geçtik gittik yani. Değişik muhabbet döndüydü onlarla.
Ya Yılan Serdar ya. Tıs.
Maç başladı mı? altı x'im nerede?
Daha başlamadı
Değil abi.
Baksana maç başladı mı?
Bak. Bende bu var.
Bakıyorum yok.
Bakayım.
Koltuğum kayboldu. Aldın mı Barış abi?
Dört var.
Ne yersin?
Tamam abi, sıkıntı yok. Onlar alana doğru girmek zorundalar. Ben şurada bir canımı basayım. Sakin oynayalım. Bunlar bana hiçbir şey yapamaz. abi.
Niye E C kamerasını bu kadar büyük koymuş? Daha küçük koyamıyor muymuş?
Olmuyor. Q E Q E. He, he şimdi yap.
Evet, fark ettim ben de.
Oğlum çok böyle değil herhalde. Zoomlattı falan editörüyle.
Yapsana bana.
Ama Ama şey olabilir ya, ekstra kayıt alıyorsa, oyunu ayrı kayıt, kamera ayrı kayıt alıyorsa editle büyütebilir.
ya. ha, evet, Evet.
Ama çok büyük.
Bekle. He, şimdi yap. E, e, yapsana bana. E.
Alttan da bir araba geçti bu arada. Ben şu Godzilla şeylerini toplayayım. Allah ya!
Sakin ol. Bak bak gel. Gel gel. Bir şey olmayacak. Gel gel. Ben anlaştım anlaştım. Geliyor geliyor. Ananı avradını. Ananı ananı avradını.
Kardeş her defasında orada diyorum ki bir sıkıntı olmaz. Vurmayacak diyorum. Ama o öyle bir geliyor ki ister istemez korkuyorsun. Şuna bak bak şimdi bile çekildim yani.
Ananı avradını.
Sıkıntı.
Uçurmuş abi de o neymiş böyle?
<laughs>
Sis onların herhalde.
Benim.
Ay.
Ben, e, niye çıktım ben acaba oraya? Ya
Aha, aha Cihan abi dur dur dur.
<laughs> Bu da isim.
Bak.
Bu da
Militeride biraz fazla oyalandık.
Bu da özenti ya çocukta.
Ama yani kafamız rahat. Lootumuzu yaptık. Sağlam Eşeğimizi sağlam kaza bağladık.
Oy öldü, öldü, öldü. Aynısını
Ben de yaşadım ya, çok kötü.
Yo son düzeldi galiba ama.
Şaka lan şaka.
Eşeğimizi sağlam kaza bağladık.
Bak son düzeliyor. Aynen.
Şaka lan şaka.
Gül diye.
Gül diye.
Bu da Alihan'ın mimsi bu arada. Bilmiyorum bu Kozmi'nin videosunda var mı bu sahne ama belki de şey yapmıştır.
Aynen.
Ee, Yasin Yasin eklemiş ama biz de Alihan'la bu mimsi yapmıştık.
Yasin, eklemiştir.
Yani hep ölme ölme o müziği verince ölme ama ondan sonra işte hop fake atıp işte şakadan şaka gül diye.
Ölüyorduk.
yüz elli mermi! yüz elli mermi!
yirmi geçe başlayacak maç.
yüz elli mermi lan! Yeni M X dokuz lan!
Nerflenmiş ama M X dokuz ya.
Bir tane vurdu herhalde. iki üç.
Gel bakayım kız buraya.
Mermi daha yavaş gidiyor sanki ya.
Kanka damage'ini de düşürmüşler.
yüz elli mermi yani. Sprey daha iyi tutuyor ama. Kötü takınca.
Lan oğlum utanmıyor musunuz birbirinizi vurmayı? Allah ne oluyor? Düştü mü o? Kilin çalınmasın lütfen. Şu kili alabilir miyim?
Oğlum,
Abi kilimi çaldılar ya. Lan bir yandan
sana bir şey söyleyeyim mi? Erdem'in ayaktaki spreyi çok iyi bu arada. Onu fark ettim. Şurada C'ye basıyor mu?
Alabilir miyim?
Yok.
Abi kilimi
C'ye bassa şurada var ya direkt dümdüz alırdı hepsini ha.
Düştü mü o?
Değil mi?
Kilin çalınmasın lütfen. Şu kili alabilir miyim?
evet, iyi gidiyor aslında.
Yukarı gidiyor.
Abi kilimi ya.
Yukarı gidiyor. Güzel sprey ha.
Lan bir anda ne oldu içeriden on beş kişi çıktı. Çıkın çıkın. Olur olur yeriz.
Olur olur yeriz yeriz.
üç bin Clover daha attı birisi.
Hayır, bitti bitti bitti.
Admiral attı üç bin Clover. Ya. Mary Jane attı doksan dokuz Clover. Ne oluyor kardeş? Oğlum hello. What's up guys?
Tamam,
Oğlum herkes bir şey atıyor. Kaç oldu Black Clover?
Hemen uyanalım.
Atlatalım mı? Basayım mı ben de?
Kanka kırk iki bin iki yüz. Ben benlik bir şey yok ya. Alan kazansın bana ne?
Arkadaşlar, tamam, Bizimkileri Discord'dan aradım ama hiç kimse bana Discord'dan
Teşekkür ederim. Murat da atıyor. Kanka doksan dokuz doksan dokuz değil, bu değişik bir şey bu.
Kimse O yüzden tek başıma video açılışı yapacağım.
Ölürsün bitersin bak.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepinize hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün tek başıma kutu açılımı yapacağım. Takım arkadaşlarımı Discord'dan aradım. Kimse cevap vermedi bana. Yüzüme kapattılar. Özellikle Legolas görür görmez direkt iki saniye içerisinde direkt kapattı. Diğerleri diğerleri de açmadı.
Yukarıda benim adımın yazması.
Bizde bizden gidip ben de onu diyecektim sana. Bizden gidip kardeşim başkalarıyla oynarsan arar bulursun bizi mumla ama zor bulursun kardeşim. Biz yokuz artık orada.
Direkt kapattı.
Nasıl ama sonu iyi bağladım. Ortada biraz cabaladım ama sonu iyi bağladım.
ya
Oturdu bence sonu. Ya hadi lan do. Siktir. Bak ben seni ileri atıyorum.
Tek başımayım. Ee, o yüzden bugün birazcık üzgün giriyorum. Bir like butonuna basarsanız
<laughs> amına koydu. Bak silleri pusu.
Arkadaşlar gerçekten
yüzsüz ya. Bakacağım daha maç başlamadı. Oy lan oğlum çok iyiydi.
Ya burada A V M olsa
vallahi çok iyiydi.
Üzülerek silmek zorundayım kızı. Gerçekten üzülerek silmek zorundayım bu arada. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Silmiş a**ım. Pü pü. Ha tam silmemiş, silmemiş. Tam tam. Silme aga bak insan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Oğlum bu ne? Aa bu bu aa şey şey bu. Geliyor geliyor.
Gerçekten Yeis bunu nereden hatırladı ben de onu anlamadım ya.
Yengeç ben geçtiğinde ben adam olacaksın lan.
Güzel loot çıkarıyor.
Biliyor musun sen?
Kim bu?
Kim olduğunu biliyor musun? Bu şey abi, Selena'da Burak Hoca vardı. Selena'da Burak Burak öğretmen. O da örüm, örümcek oluyordu Selena. Burak
Gerçekten unutmuştum, hatırlattı yani. Hatırlıyorsun değil mi?
Bu viraldi.
Benim aşkım Selena.
No.
Oy.
Ne yapıyorsun birader? Birader ne yapıyorsun birader? Siz duman mı atıyorsunuz? Ananı avradını korkuyorum.
Bekle Ahmet.
Ne lan? Adam falan mı yedi senden?
O ne lan? <laughs> Çok iyi değil mi? Vlad baksana şu saniye. Adamın silahı yokmuş lan o yüzden. Vay. Çok fena kafasına vuruyor.
Yanında yanında.
Fakir abi çok teşekkür ettim.
Nerede?
Mini var. Gel şuraya.
Bu gitti.
Çok iyi.
Hop buradan bu da gitti.
Abi biri daha suya girdi, geliyor birisi Ersem tepemde.
Aa, kamera niye öyle duruyor? Bir saniye arkadaşlar. Kamerayı şöyle ayarlayalım.
Oğlum bu koltuğun altına led ışık falan mı döşedi?
Arkadaşlar kaldırdım. Tamam. Geldi. Ama çok kaldırdım herhalde.
Yine ya.
Biraz
Vay anasını satayım. Doğ ne yapıyor lan?
Tamam, gel. Parlaklık biraz az olmuş. Parlaklığı Hop.
Geçiyoruz, geçiyoruz maça şimdi, bekleyin.
Oğlum bu çok parlak oldu. Bu ne anasını satayım.
Bak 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 bak.
Ya biz bak.
<laughs> İyi bir iki geldi gene.
Joker
Sasuke.
Kardeş gerçekten
bu tip ne abi? Bu ne oğlum?
Ne bileyim abi vallahi hatırlamıyorum.
Ya Ne gibi hissediyorsun kendini?
Hissediyorum. Bok gibi dedim abi.
<laughs> Tam bok gibi.
Siz şunu fark ettiniz abi. Bekle, bu hangi bak bak.
Keşke TikTok atsana onu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu TikTok'a hayvan gibi izletir ha.
Evet ya.
Bak bu pozu ha, bak bak iyi izle bu pozu. Benzemiyor mu? Nasıl?
Aynısı aynısı.
Aynısı lan.
Yoksa gerçek Joker sen misin lan Sasuke?
Joker benim.
Şuradan bot geliyor da.
Ya Cihan abi atacağım takımdan ya.
Nerede?
Ama ya bak şimdi.
Sen yarimi dur.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Bak bak uçak kimde kardeşim?
Adam ya adam ya geldi adam.
Ya teşekkürler.
beş yüz altmış alınıyor bir de. Ha, bizim paramız kalmadı.
beş yüz yirmi dokuz var.
Bu nereye çıkardı ki?
Var. Tamam azıcık bir dilencilik yaparsam. Arkadaşlar. Çok param kalmadı. dört bin beş yüz lira para bastım. Rica etsem şu kardeşinize biraz hocaya gönder.
<laughs> Hayret ediyorum ya ben ee, bu çocuğa gerçekten. Bir de modunu değiştiriyor bak, daha beter sinir oluyorum.
Lütfen biz bir aileyiz.
Bak bunu buradan alın.
Artık biz kutu açmamıza geçebiliriz.
Ee, şeyler var, Şey var ya işte.
Bir de sizlere ne? Konuşuyor bak gene düşüyorum bak konuşuyor gene düşüyorum. Konuşuyor bak gene düşüyorum bak konuşuyor gene düşüyorum.
Can abi olmuyor ama abi.
Ya oh gel bot.
Ya.
Ay, ay yanlışlıkla vurdum botu.
Bir de diğer tarafta abi şöyle bir olaycılığımız var. Bunun kafası nasıldı bunun kafası? Bunun kafası da şu şekilde tam bir gerçekten e, maymun Sasuke. Şuraya Sasuke'nin kafasını koysak
Mary J P U B G tava atmış. Çok çok ettim.
çok teşekkür Böyle tatlı Var abi.
çok sağ olasın. Teşekkürler. E, fucking teşekkürler hepinize. Thank you, thank you, thank you.